Selamlar biraderlerim, bropalarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Yine bugün sizi fazla harcamalardan kurtaracağım. Çünkü çok fazla YouTuber takipçim var benim. yüz on bin abonem varsa bunun belki de yüzde yirmisinden otuzundan fazlasıdır YouTube'a bir şeyler yapmak isteyen arkadaşlar. Ve bazıları bir sermaye ayırıyor. Bu sermayeyi tabii ki kameraya gömmek istiyorlar. Benim bir tane videom var. Tık. Kötü kamera ile nasıl güzel video çekilir diye video ışıklandırmasını anlatıyorum. O videoyu kesinlikle izleyin. Çünkü izleyen arkadaşlar ışığın ne kadar değerli olduğunu görüyorlar kankalar. Yani benim şu an ışıklandırmam başka, mesela benim kameram şu an piyasanın en ucuz kameralarından bile ucuzdu ben aldığımda. Şu an tabii satış yok. Benim kameramdan daha iyi kameralar önereceğim size. Lakin bazı benim YouTuber takipçilerim gidiyor korkunç paralar harcıyor kameraya. Diyor ki benim çok güzel videolar çekmem lazım diyor. Gidiyor yirmi bin lira, yirmi beş bin lira kameraya harcıyor ve diyor ki ben yine de güzel görüntü çekemiyorum. İşte bugün biraz onu anlatacağım. Zaten o kartlardaki videomu izlediğinizde kameranın o kadar muhteşem olmasına gerek yok diyeceksiniz. Ve ondan sonra da size şimdi piyasadaki bulabileceğiniz en ucuz kameraları önereceğim kankalar. Kameraları alırken benim aşağıdaki listemden alırsanız ki en ucuz Amazon Türkiye'de ise veya işte diğer sitelerde de aynı fiyattaysa benim linkimden alırsanız ben de oradan komisyon almış olurum kankalar. Yani benim burada bir sponsorluğum falan yok. Sadece alacağınız kameraları benim linkimden alırsanız ben öyle kazanç sağlıyorum. Almasanız da önemli değil canlarım ciğerlerim. Siz yeter ki düzgün pahalı kameralara para bayılmayın kankalar. Benim elimde bir tane listem var. O listem üzerinden size altı yedi tane kamera önereceğim. Biraz da anlatacağım bu kameraları. Şimdi bilgisayarımıza geçelim. Dolar kurunu unutmadan piyasanın en ucuz kameralarına bakalım kankalar. Şimdi kanalıma girdiğimde ben buraya hakkımda bölümüne, kanalımdaki hakkında bölümüne kamera tavsiyelerimi ve ekipman tavsiyelerimi koydum. Ekipmanla ilgili videolar çektim. Şimdi kamera ile ilgili videoları gelip buradan çekeceğiz. Böyle bir liste çıkacak kankalar. Bu listeyi sürekli güncelliyorum. Ama şu an iki bin yirmi bir Haziran itibariyle alabileceğiniz en iyi kameralar bunlar. Zaten aşağı yukarı aynı fiyatlarda olduğunu göreceksiniz kankiler. X T dört hariç neden olduğunu anlatacağım. İlk olarak kankalar X T iki yüz diye bir kamera var. Bu X T iki yüz kamerasını ben test ettim, beğendim. Zaten şu an kartlara koydum. Orada X T iki yüzün vlogger kitini, yani burada satılan altı bin üç yüz liralık kitini sizlerle inceledik. İçinden yedi sekiz parça eşya çıkıyor. İşte ışığı, mikrofonu, kamerası, lensi, S D kartı, tripodu, bir sürü şey çıkıyor. Çantası falan çıkıyor işte. Bunlara gidip inceleyebilirsiniz. Bu kameranın özelliklerine bakalım. Kankilerim, bu kamera size dört K'da yirmi dokuz doksan yedi, yirmi beş F P S, yirmi dört F P S, yirmi üç nokta doksan sekiz F P S video çekebiliyor. on beş dakikaya kadar çekiyor. on beş dakika sonra kapatıp tekrar açmanız gerekebilir. Bütün kameralar da öyledir. Bende de dört K'da altı dakikada kapanıyor. bin seksen p altmış karede de yirmi bir dakikada kapanıyor. Burada otuz dakikaya kadar çekiyormuş. bin seksende de altmış kare video çekiyor. Bunu kafanızda tutun kankalar. Böyle bir video çekim süresi var. Diğer detaylı özelliklerine bakabilirsiniz ama zaten video incelemesini yaptığım için en azından onu anlayabilirsiniz kankalar. Bu kameranın güzelliklerinden biri Ekranının dönüyor olması, mikrofon girişinin olması, işte dediğim gibi bin seksende altmış kare çekmesi, işte lenslerinin Fujifilm olması. Tabi lensler biraz pahalı gibi geldi bana Fujifilm olunca ama ucuz lensleri var. Böyle ileride başka işler çekecekseniz böyle bin altı yüz liralık lenslerden de alabilirsiniz kankalar. Bu da bir YouTuber için güzel bir lens. Neyse. Lenslerden de alabilirsiniz ama üstünde lens geliyor zaten. Bütün bir kit kankalar. Bu kiti size kesinlikle öneriyorum. Bir kitten çıkabilecek her şey çıkıyor. S D kartından çantasına, yani bunu alıyorsunuz, artık kamerayla alakalı bir şey almanıza gerek yok. Bir YouTuber olarak bu şekilde benim gibi videolar çekmenize yarayabilir. Dışarıda çekmenize yarayabilir. Mikrofonu da takarsınız, gayet kaliteli görüntüler alırsınız kankalar. Bu cebimizde birinci kamera. İkinci kameramız daha uygun fiyatlı D J I Osmo Pocket iki. Bunun aslında birinci versiyonu çok daha ucuzdu ama birinci versiyonunu koymak istemedim güncel olsun diye. İşte birinci versiyonu da burada iki bin yüz diyor, burada iki bin altı yüz diyor. Tam bilmiyorum, iki bin dört yüzdü ben en son baktığımda. O civarlara bulunabiliyor. Bu üç bin beş yüz lira. Bu yeni çıktı. Daha bu sene çıktı, iki bin yirmi bir. Bu kameranın olayı kankalar, diğerleri gibi lens değişimi yapamıyorsunuz. Yani benim gibi arkamı bulanık alamıyorsunuz. Ancak dışarıda görüntü çeken YouTuber'lar için harika. Neden? Çünkü kendinden gimballi. Gimbal ne? Sabitleyici. Yani koşarak bile video çekseniz o koşarak videoyu size hissettirmiyor. Kamera sabit kalıyor. Normalde biz bunu gimbal olarak ayrıyetten iki üç bin lira, dört bin lira vererek ayrı bir cihaz halinde alıyoruz bu gimbali. Bunun içerisinde mevcut. Stabilizer yani. Gimbal gimbal diyorum da stabilizer yani sabitleyici. Bu kamerada üç bin beş yüz lira gibi bir fiyatı var kankalar. Özelliklerine bakıyoruz. Burada iki bin yirmi Kasım ayında da Koray Binant kamera çıkarken incelemiş. Bunu da izleyebilirsiniz. Dediğim gibi diğer kameralar gibi değil. Bu biraz daha telefon gibi çekiyor belki ama işte o gimbal olması size çok avantaj sağlıyor. dört K'da altmış kareye kadar çekebiliyor. Hani sensörü küçük olduğu için bu kameralar bunları kaydedebiliyor. Telefon da dört K altmış çekiyor. Yani bazı insanlar şey soruyor. Ulan diyor altı bin lira sadece kameraya veriyoruz. Telefonun bile dört K'da altmış çekiyor. Bu çekmiyor. İşte kanka orada sensör farkı var. Kameranın böyle tırnak kadar sensörü var. Bu kameraların bu kadar sensörü var. O yüzden kaydetmesi yani o teknolojik olarak çok daha zor. Bunu nerede anlarsınız mesela? D J I Osmo Pocket'la gece görüntüsünü çok kötü çekersiniz ama diğer mesela para verdiğimiz kameraların sensörü büyük olduğu için gece görüntülerinde çok güzel görüntüler çekebilirsiniz. Düşük ışıkta çok daha güzel görüntüler çıkarır. Daha az karıncalanma yapar ama bunlar sensörü küçük olduğu için daha fazla karıncalanma yapar. Ama gündüz görüntülerinde, işte ev görüntülerinde falan sizin işinizi fazlasıyla görecektir. dört K'da altmış çekiyor. Full H D'de altmış çekiyor. iki nokta yedi K'da altmış çekiyor. Dediğim gibi bunlar çok şaşırılacak şeyler değil. Bu sizin işinizi görecektir. İncelemesine bakabilirsiniz. İkinci kameram da D J I Osmo Pocket'tı. Üçüncü kameram pahalı bir kamera kankalar. Benim de kendi kullandığım, test ettiğim bir kamera. Bu kamera neden pahalı? Bunun bir videosunu yapacağım yakın zamanda. Yani neden pahalı kamera alırız gibi bir video yapacağım. Yani bir kameraya neden bu para verilir diye. Bunları detaylı anlatacağım kankalar ama zaten yazıyorum. İşiniz YouTuber'lıkla bitmeyecek ise diye bir not eklemişim. Bu kamera size klip çektirir. Bu kamera size sahada iş yaptırır. Bu kamera fotoğrafçılık da yaptırır. Bu kamera kısa film de çektirir. Yani diğerlerinden ayıran özellik bu kamera çok kaliteli görüntüler çekebiliyor.
dört K'da altmış çekiyor bu da ama çok kaliteli görüntüler çekebiliyor. O yüzden X T dördü de incelemenizi öneririm. on üç bin beş yüz lira piyasada hangi fotoğrafçıya, videocuya sorarsanız sorun, Fujifilm X T dört piyasada bulunabilecek en ucuz, en fiyat performans kameralardan biridir der. Hatta bence o zaten. Bu yüzden bunun detaylı özelliklerini şimdilik es geçiyorum. Çünkü YouTuber'lar için bir kamera değil. Bunu listeye koymamın sebebi herkes için, profesyoneller için bir kamera. Benim kesinlikle önerdiğim bir kamera. Çok da başarılıdır. Dördüncüsü de Canon M elli. Canon M elli aynı Fujifilm mantığında bir kamera. Bu da çok kaliteli görüntüler çıkarabilen bir kamera. Bunu da kesinlikle çok başarılı buluyorum. Biraz böyle lens bulmakta biraz sıkıntı çekmiştim ben bu kameraya. Yani zamanda bir, bir iki hafta kullanmıştım. Lens bulması bir tık daha zor oluyor. En azından belki sizin çevreniz farklıdır yani, bilmiyorum. Bu kameranın özelliklerine bakalım. Bu kameranın sensörü Fujifilm X T iki yüzden biraz daha küçük. Yani lenslerinize göre değişkenlik gösterir ama aynı lensi kullandığınız takdirde Fujifilm X T dörtten gece görüntüsünde bir tık daha kötü olabilir ama genel olarak çok güzel görüntüler çekebilen bir kamera. Burada bizim asıl bakacağımız özelliklere geliyoruz. dört K'da yirmi beş kareye kadar çekiyor. Yani diğer kameralar otuz kareye kadar da çekiyor da çok önemli bir fark değil yani bu. Full H D'de elli dokuz doksan dört yani altmış kare çekiyor, elli kare çekiyor, otuz kare, yirmi beş, yirmi üç, dokuz yüz yetmiş altı çekiyor. Eğer yedi yüz yirmi p'de çekerseniz yüz yirmi kareye kadar çıkıyor. Slow motion falan yapacaksanız bu da çok güzel bir sayı kankalar. otuz dakikaya kadar çekebiliyor. Max süre otuz dakika sonrasında videoyu bitirmek zorunda kalıyor. Yani dört gigabayt dolduğunda videoyu kesiyor. Onu o şekilde belirtmişler. Fotoğraf konusunda da gayet başarılı bir kamera. Bunu da alabilirsiniz kankalar. Bunlar bir YouTuber için çok kaliteli görüntüler çıkaracak kameralar. Çoğu YouTuber'ın da kullandığı kameralar ya M ellidir ya da işte Fujifilm X T dörttür ya da işte Z V birdir, A altı bindir, A altı bin dört yüzdür. Yani benim bu eklediğim kameralar zaten çoğu YouTuber'ın kullandığı kameralar. Bazıları böyle ekipmanlarını falan paylaşıyor. Oradan bakabilirsiniz. Elbet birine denk gelirsiniz. Diğer kameramız Sony Z V bir. Sony Z V bir isimli kamerada lensi değişmeyen bir kamera. Hatta bunun yine Koray Birand videosunu çekti. Detaylı izleyebilirsiniz kankalar. Sony Z V bir bir YouTuber için bence çok başarılı bir kamera. Lensi değişmiyor. Sabit bir lens var. Açıyorsunuz, lensi içinden çıkıyor, çekiyor. Eski tip kompakt kameralar gibi. Son dönemde çok kompakt kamera çıkmaz da işte bu çıkmış ve çok da başarılı. Arka plan bulanıklığı konusunda da başarılı. Yani ekstra bir lens masrafı yapmıyorsunuz. Aşağı iniyoruz. Kendi sitesine geldik. Buradan video özelliklerine bakacağız şimdi. Bu kamerada size kankalar dört K'da otuz kare çekiyor ama yüz megabit çekiyor. yüz megabit ne? Yani dolu dolu bir video. Zaten videoyu çektikten sonra büyük ihtimal otuz dakikası bile çok korkunç megabaytlar, gigabaytlar da olabilir. O yüzden yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir kart almanız gerekebilir. bin seksende altmış kare, yüz yirmi kare, otuz kare, yirmi dört kare çekebildiğini söylüyor. Bunlar çok harika rakamlar. Dediğim gibi zaten siz bu kameranın incelemelerini izlediğinizde nasıl bir kalitesi olduğunu da göreceksiniz. Ben izledim Z V birin bütün videosunu ve kesinlikle başarılı bulduğum için bu listeye ekledim. Zaten sadece benim videomu izleyerek bu kameraları almayacağınız için detaylı I S O performansla falan da değinmiyorum. Ben başarılı bulduğum kameraları bu listeye ekledim. Bu listedeki kameralar şudur. Ben olsam alırdım kameraları bunlar. Zaten bazıları da elimde <laughs> mevcut. Son olarak Sony A altı bin. Kesinlikle Sony ekosisteminden Çok fazla kamera kullandım. A altı bin üç yüz, A altı bin beş yüz, A yedi S iki, A yedi üç, A yedi S üç, bu şekilde çok fazla Sony kamera kullandığım için Sony kameraları başarılı buluyorum. Lakin yüksek segmentlerde çok başarılı bulmuyorum. Yani otuz bin liralık kamerası, mesela az önce gösterdiğim Fujifilm X T dört var ya on üç bin liralık. otuz bin liralık kamerası bazen o on üç bin liralık kameradan daha kötü olabiliyor. Neden kötü? Çünkü kameraların o detaylı özellikleri, mesela bit diye bir şey var. sekiz bit, on bit mesela. on bitte çok iyi renk işleyebiliyorken, hatta on iki bitte çok iyi renk işleyebiliyorken sekiz bitte renk işleyemiyorsunuz ve Sony bunun içine S-Log koyuyor. S-Log'da ne? Sıkıştırılmış bir görüntü, böyle beyazlarından siyahlarından sıkıştırıyor, siz sonradan renkle oynayabilin diye, ama video sekiz bit olduğu için saçma sapan bir renk düzenlemesi çıkıyor. O yüzden Sony'yi giriş seviyesi olarak çok başarılı buluyorum ama ileri seviyelerde bir araştırılması <laughs> taraftarıyım. Sony'ye çok ayılıp bayılmıyorum ileri seviyelerde. Sony A altı binde bir yayıncı kamerası bana göre. Yayıncılar için sanırım H D M I'dan falan görüntü alabildiğiniz, en azından capture karta falan kolaylıkla bağlayabildiğiniz bir kamera. Özelliklerine de geldim bu şekilde. dört K çekmiyor bu kamera. Eğer çok ihtiyacınız varsa diğer kameraları tercih edebilirsiniz ama bin seksende gayet başarılı görüntüler çıkarabiliyor. Yani kamera kalitesini beğeniyorum ben. bin seksende altmış kare çekiyor. yirmi sekiz megabit görüntü, yirmi dört megabit görüntü, on yedi megabit görüntü. Yani S D kartınıza göre bunları seçim yapıyorsunuz. Her şeyin en kalitelisi olsun, en kalitelisi olsun deyince S D kartınızın da ona dayanabilir olması lazım. O yüzden ben her şeyi en kaliteli de çekmem. Benim kameram dört K çeker ama ben mesela bin seksen çekerim. Yani bu değerler sizin için uyuyor mu ona da bakmanız gerekiyor. O yüzden farklı farklı seçenekler koymuşlar. yirmi dört kare çekiyor, altmış kare çekiyor. dört üçte yani kareye yakın boyutta da otuz kare on iki megabit çekiyor kankalar. Bu da çok başarılı bir kameradır. YouTuber'ların çok tercih ettiği, daha doğrusu yayıncı arkadaşlarımın çok tercih ettiği bir kameradır. Bunu da sizlere öneriyorum kankalar. Tabi biraz Sony lensler, e, pahalı gibi duruyor. Bunun yanında yolladığı lens var mı? on altı elli milimetre lens yolluyor. Yani siz bu lensle işinizi görün kankalar ama tekrar lens almak istediğinizde biraz üzülebilirsiniz. Yani Sony'nin o konuda pahalı lens serüveni hala devam ediyor mu bilmiyorum ama sanırım devam ediyor. Seven Artisans falan böyle benim de kullandığım öyle Çin malı markalardan alırsanız çok, e, zarar görmezsiniz ama Sony'nin o uyumlu lensleri biraz pahalıdır kankalar. Bunu da sizlere öneri olarak vereyim. En çok önerdiklerim, çok yayıncılığı işin içine katmıyorsak, YouTuber'lıksa konu Z V bir, Canon E O S M elli, Pocket iki ve X T iki yüz. Hatta Pocket iki biraz da öneriyorum. Niye? Birincisi uygun, ikincisi içinde gimballi. Eğer çok düşük ışıkta görüntü çekmeyecekseniz, benim gibi ışıklandırma falan yapacaksanız Pocket iki de sizin işinizi görecektir. Ama YouTuber'lar için yani bununla klip çekemezsin kanka. Bununla klip çekmek biraz zordur. Arka plan bulanıklığı falan yapamazsın. Ama mesela diğer kameralarda Z V bir de ayrı tutuyorum. E O S M elli ve X T iki yüzde lens değişimi falan yapabildiğin için iki kamerada senin ileride farklı işler yapmana da olanak sağlar. Ama yine de sadece YouTuber'lık yapacaksan, hele ki vlog falan çekeceksen Pocket ikiyi özellikle öneriyorum kankalar. Dediğim gibi benim linkimden <laughs> almayı unutmayın. Eğer en ucuz buraysa veya eşit fiyatlardaysa Benim linkimden alırsanız bana da destek olmuş olursunuz. Zaten aynı fiyattan alıyorsunuz. X T iki yüz M elliye de bir bakın derim ama Sony Z V bir'de yeni çıkan bir kamera olduğu için güncel iyi bir kamera bence. Testlerini falan bir izleyin derim kankalar. Sony bu şekilde kötü bir iş çıkarmaz. Elimde olsa test ederim. Umarım bir gün denk gelir ve Z V biri test ederim kankalar. Umarım beğenmişsinizdir kankalar. Sizlere kamera önerisi yapmaya çalıştım. Bu kameraları alıp YouTube işine girebilirsiniz kankalar. Yani kaliteli işler yapmak istiyorsanız bu YouTuber kameralarını kullanabilirsiniz. Çok muhteşem pahalı şeyler almanıza gerek yok. Zaten bunlardan ucuzu da yok. Bazı insanlar diyor altı bin lira çok pahalı falan da beş yüz dolar falan oluyor. Yani beş yüz dolar altı yüz dolar bandında oluyor bu kameralar. O yüzden bir kamerayı da beş yüz doların altında bulmak çok zordur yani. Bizim ekonomimizden dolayı bu altı bin lira, yoksa bu altı bin lira değil. Hani o yüzden ucuz kameralar olduğu için bunun altında da iyi kamera bulmak zordur. O yüzden yine de piyasada bulunabilecek en iyi kameraları sizlere önerdim. Detaylı açıklamalarına girmedim. I S O performansına, işte sensör boyutuna, düşük ışık performansına siz zaten araştıracağınız için özellikle girmedim. Ben bunları zamanında araştırdım. Kendim beğendiğim için bu listeye ekledim. Dediğim gibi ben olsam alırım ama siz mesela beğenmiyorsanız da burada bana laf atmanıza gerek yok kankalar. Ben olsam alırım kameraları bunlar. İşte niye I S O performanstan bahsetmiyorsun, sadece F P S mi önemli diye yorumlar geleceğini bildiğim için bunları açıkça söylüyorum kankalar. Sadece F P S'ten bahsetmemin sebebi bizim için asıl önemli olanın o olduğu. Onun dışında zaten kaliteli görüntüsü varsa bu listede vardır kankalar. Kötü görüntüsü olanı da bu listeye almam. Her altmış F P S olan da almadım kankam. Güzel kameralar önermeye çalıştım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Onur Naci Ozturkler kanalına abone olup Instagram'dan Spunkram adıyla beni takip edebilirsiniz biraderlerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.